Tarihi an, Vuslat yolculuğu Karaman'da başladı. Detayları ve görüntüleri aktarıyoruz ibralacom haber sitenizde. Gönüller Sultanı Hazreti Mevlana Celaleddin-i Rumi'nin Düğün Gecesi olarak adlandırdığı Hakka Vuslat'ının 752. yıl dönümü anma etkinlikleri bu yıl tarihi bir değişikliğe sahne oldu. Bu önemli gelişmenin detaylarını aktarırken emeğimize destek olmak için lütfen beğen butonuna basınız. Ayrıca bir hatırlatma yapalım. Bütün Karaman haber siteleri Facebook Karaman Haber Meydanı grubunda buluşuyor. Siz de gruba katılın, haberleri okuyun, düşüncenizi yorum olarak yazın. Hepinizi bekliyoruz, çok sağ olun. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın kararıyla uluslararası anma törenleri, Mevlana'nın annesi Mümine Hatun'un medfun bulunduğu Karaman'dan başlatıldı. Bu anlamlı başlangıç şehirde manevi bir atmosfere vesile oldu. Karaman'daki tören yoğun katılımla 1. İstasyon Caddesi'nde başlayan Vuslat yürüyüşü ile start aldı. Kortej, dualar ve ilahiler eşliğinde Aktekke 15 Temmuz Demokrasi Meydanı'na yürüdü. Burada duygusal anlar yaşandı. Hazreti Mevlana'nın annesi Mümine Hatun ve yakınlarına ait sandukaların bulunduğu tarihi Aktekke Camisi ziyaret edilerek dualar edildi. Meydandaki toplu duanın ardından program Hatuniye Medresesi'ndeki tasavvuf musikisi ve şiir dinletisiyle devam etti. Törende konuşan Karaman Valisi Mehmet Fatih Çiçekli, anın tarihi önemine dikkat çekti. Şeb-i Arus törenlerinin ilk kez Karaman'dan başlamasının gururunu yaşadıklarını belirten Vali Çiçekli, bu başlangıç kentimiz için son derece önemlidir. İlimiz tarihinde bir ilki yaşıyoruz dedi. Tarihi başlangıca devlet erkanı da yoğun ilgi gösterdi. Programa Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Nadir Alpaslan, Belediye Başkanı Savaş Kalaycı, Rektör Profesör Doktor Mehmet Gavgalı ve Hazreti Mevlana'nın 22. kuşaktan torunu Esin Çelebi Bayru da katıldı. Etkinlikler Şeb-i Arus'un evrensel mesajının Karaman'dan dünyaya yayılmasına vesile oldu. Törenler Karaman'ın ardından Konya'da devam edecek. Bu ve diğer videolarımız ibralacom sosyal medya hesapları, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook ve Twitter'da eş zamanlı olarak yüz binlere ulaşıyor. Lütfen izlediğiniz ağda ibrala.com'u takip ediniz. Videoları beğeniniz. Videolarda yayınlanmasını istediğiniz reklamlar için bize WhatsApp'tan yazın. Sizler de çevrenizde olan biteni ibralacom haber ihbar hattımız 0545 530 70 70'e WhatsApp'tan gönderin. Sizden haber bekliyoruz.
ibralacom Karaman Haber Sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.